Merhaba sevgili kovalar. Bugün 18 Ekim Cuma, Venüs günündeyiz. Ay Koç burcunda ilerliyor, dolunay fazında. Tutulma öncesi enerjisi çok güçlü durumda. Sizin de özellikle yakın çevreniz, kardeşleriniz, komşularınızla ilgili konular etki altında görünüyor. Yakın akrabalarınızla ilgili hızlı haberleşmeler içerisinde olabilirsiniz. Kendilerini ziyaret etmek için kısa bir seyahat gerçekleştirebilirsiniz. Veya onlarla bir araya gelip birlikte kısa bir gezintiye çıkabilirsiniz. Her durumda hayatınızdaki iletişimin çok yoğunlaştığı bir süreçtesiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 18 Ekim Cuma, Venüs günündeyiz. Ay Koç burcunda dolunay fazında ilerliyor. Bugün kendimizi sabırsız, huzursuz ve bunun yanı sıra çok enerjik hissedebiliriz. Çok girişken olabileceğimiz gibi aceleci davranarak birçok konuyla ilgilenmek isteyeceğimiz ve kendimizi öne atmak isteyeceğimiz bir günde olabiliriz. Özellikle ateş grubu burçlar, Koç, Aslan ve Yay burçları bu enerjiyi daha yoğun hissedebilirler. Bu nedenle kazalar, sakarlıklar, ilişkilerde tartışmalar, öfke patlamaları ve ani tepkiler de çok yoğun olabilir. Dolunayın etkisiyle de duygusal iniş çıkışları daha fazla hissedebiliriz. Özellikle hareketlerimizde ve ilişkilerimizde dikkatli olmalı, çok fazla risk almamalıyız. Bu gece yarısından sonra 02.39'da Ay 25 derece Koç burcunda Güneşle karşıt açıya gelecek ve bir ay tutulması yaşayacağız. Yarın tutulmanın etkilerini daha detaylı bir şekilde anlatabiliriz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.